Herkese selam arkadaşlar, ben Eray yani DeadGale. Bugün sizlerle beraber Bed Wars Play Game videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum biliyorsunuz ki. Bugün sizlerin karşısında videomu çekiyorum. Allah ömrümüzü, hayır, ömrümüz yetti yani. Videomuzu çekiyoruz. Şimdi dediğim gibi uzun zamandır video çekmiyordum. Hepinizi özlemişim ya. Bu videoda birazcık hani bir zorlanabilirim çünkü dediğim gibi hani uzun zamandır video çekmiyorum. Hani bu yüzden birazcık dediğim gibi zorlanabilirim. O adam geliyormuş, tamam. Ben de şöyle hızlıca bir yükseleyim. Aa tamam, çocuk düştü. Çok güzel. Şöyle hop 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 hop, tamam. Şöyle hızlı bir şekilde hızlı bir başlangıç yaptık. Şöyle bir kıralım. Sonrasında size anlatacaklarım var. Bir dakika, bu çocuk gelmeyecek galiba ama. Gel kardeşim ama gel. Atlasam bir dakika bir dakika. Atlasam aslında alabilirim. Şuradan dur. Da. Al işte ya, oraya tut. Hah, tamam. Şöyle. Şöyle. Gel kardeşim. Oo dur dur. Abi çocuk bayağı iyi vurdum. Neyse arkadaşlar, şimdi onları bunları boş verelim. Size diyeceklerim var. Uzun zamandır biliyorsunuz ki yoktum. Bunun için hani uzun zaman olmamış şeyini soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Bir dahaki videomuza kadar hani bir soru cevap yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi iki günlüğüne, yani iki gün var yani. 2 gün içerisinde hani yazacağınız soruları yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda yarın çekip atacağım. Hani o yüzden o videoyu da yazabilirsiniz bulamadığınız bir soru olursa. Şimdi bir dakika, şöyle ben bunu bir kırayım. Tamam mı? Şöyle bir dakika. Şöyle dur. Gelme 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 gelme. Oo oğlum, bu demir kılıç almış. Hayırdır kardeşim? İnanayım mı sizce? Dur. Ya yürü git lan. Ulan öleceğim gibi mi geliyor ama? Hadi. Dur, alamadım. Lan oğlum çocuğu alamadım ona rağmen ya. Ben nasıl bir noobum? La ilahe illallah, ben nasıl alamadım onu ya? Bir güzel rekt attım. Sonrasında bir şey alamadım. Ya takım olmadım çünkü videodayım zaten. Cross team'e girer ban yerim. Hani bu yüzden yanmadım. Yoksa yapar mıydım? Ya bilmiyorum, yanmazdım yine ya. Neyse şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Gel bakalım kardeşim. Hop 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 hop. Vay, bu nereye çıktı? Ay.
Al işte o bana gitti ya. Hay senin ben. Neyse o bana gitsin ya, sıkıntı değil. Atlayabilirdim de atlamadım. Neden atlamadım? Ben şu anda onu düşünüyorum. Neden atlamadım? Üf, neyse geçti artık. Dediğim gibi arkadaşlar bir dahaki videoya kadar soru cevap videosu yapacağım. Ya bir dahaki video diyorum. İki video sonrası. Yani hem bu video hem de bir dahaki videoya kadar. İki gün süreniz var. İki gün içerisinde birden fazla soru yazabilirsiniz. Ama çok saçma soruları gerçekten çok saçma soruları cevaplamayacağım. Ya da böyle artı 18 olanları cevaplamayacağım. Hani böyle normal ya da komik de olabilir. Yani adım mesela Eray mı? Ya da kanalın adı DeadGale. Yani bu tarz videoları da cevaplayacağım. Merak etmeyin. Ama hani öyle böyle çok tuhaf değişik yorumlar yazmayın. Yoksa cevaplamam. Öyle diyeyim. Şimdi hemen şöyle turuncuya da gidelim. Turuncu kırılmamış zaten. Tek kırılmayan turuncu, sarı buga girmiş nedense. Neden öyle oldu bilmiyorum ama. Şöyle ben hızlı bir şekilde turuncuya bir gideyim. Nereye gittiğimin farkına bile değilim. Hah, gelmişim. Oo. Dur. Gel kardeşim. Lan oğlum ne yapıyorum? Oğlum nasıl? Hasbinallah, ben ne yaptım? Ya bir de betçi olmadığım için bet taktiklerini fazla bilmiyorum ama. Gerçekten biraz tuhaf oynadım ya. Orada çocuk bana nasıl vurdu onu anlayamadım. Önümü kapattım. Neyse hadi bakalım ikinci partı bari kazanırız. İkinci partı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Karşı takımda pembe var. Var mı? Var. Tamam. XX Predort XX. Tamam. Hadi bakalım bu kardeşimizi alabilecek miyiz? Dediğim gibi soru cevap videosu yapacağım. Hani bu yüzden sorularınızı eksik etmeyiniz. Artı sizlere ben yaptığım hashtag ile bana challenge önerebilirsiniz. Challenge'larınızı biliyorsunuz ki yapıyorum. Bir dahaki videomda hem de çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani bu sizlere ben yaptığım alakalı bir güncelleştirme düşünebilirsiniz. Böyle zaten biliyorsunuz ki son oyuncu tarihinde ilk defa hani bu challenge'ı yapan biz oluyoruz. Adam gelmiyor. Ben o yüzden şu tahtayı da bence bir düzelteceğim. Sonrasında rushlayacağım. Güzel bir şekilde bedimizi kaplayalım. Şöyle. Tamam. Şurayı da kaplayalım. Tamam. Mister gibi oldu. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde yükselelim. Biz de. Hani bir güncelleştirme getireceğim. Daha böyle eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hemen daha fazla da izlenebilir. Montaj kısmına gelince ya montaj kısmını evet ya herkes yap. Çoğu YouTuber yapıyor montajı. İyi kötü herkes yapıyor. Ben bir de bir dakika şöyle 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 yaptım. Gel kardeşim tamam. Sen beni abi çocuk ne yapıyor? Oradan direkt atladı mı? Hay hay enayi. Hay enayi. Dur ben şuradan 20 demir alayım. Bir tane de altın verse var ya çok güzel olacak. Heh verdim. Tamam. Şöyle al. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Şöyle şu elmamızı da bir yiyelim ve elmasımıza bir gidelim. Oradan da bir yeşile gideriz ama balta lazım. Bir de kazma lazım. Ben o yüzden balta kazmamı da alır giderim.
Tamam. Bak bu turda bence birinci olabiliriz. Hem de şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Her tur Bed Wars'da birinci olmak. Belki bir dahaki videomda bu olabilir. Her tur Bed Wars'da birinci olma taktikleri. Ya ben Bed Wars oynayan çok da fazla birisi değilim ama hani böyle ara sıra oynuyorum ve yaptığım taktiklerle çoğu zaman birinci oluyorum. Yani bu yüzden böyle bir 3 part atmayı düşünüyorum ya da 2 part bilmiyorum. İkisini de win almayı düşünüyorum. Taktiksel falan filan oynayarak. O yüzden yani bilmiyorum. Video konusu olarak şey yapacağım. Şimdi hemence şöyle gidelim. Adam bayağı iyi kaplamış ama bizim kazmamız, baltamız var. Şimdi planımız şu. Adamı indireceğiz. Tamam mı? Ondan sonra işte kıracağız. Üstten alttan bilmiyorum. Nereden kırıyoruz, kıracaksak. Kırarız. Adam yükseliyor mu? Yükselmiyor. Neden yükselmiyorsa kardeşim? Heh, dur. Ama sen yükselmedin diye çok büyük bir hata ettin. Çünkü bak şöyle bir dakika. Şöyle bir blok koyuyorsun. Ama buraya normalde blok konuluyordu ha. Ya o zaman buraya neden konulmuyorsun? Şöyle bak suyu koyuyorsun. Tamam mı? Şimdi bak şöyle atlayacağım. Tamam. Bak bu haritanın şöyle bir özelliği biliyorum. Bir tane YouTuber'dan izlemiştim taktiği. Abi adamın çok lagı var ya. Adamın bayağı bir lagı var. Sekmiyor artık, lagı da var. Bilmiyorum ya. Ama bir de setliydi o adam. O da var. Demir settim. Neyse neyse, moral bozmak yok. Bak kazanma taktiklerinden bir tanesi moral bozmamak. Her an, her an bir ümit vardır. Size öyle diyeyim. Her an bir ümit vardır. En zor zamanınızda bile bir ümit vardır. Bu yüzden ümidi kesmeyeceğiz, kazanacağız. Bak bu da bir gaza getirme şeyi olsun. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bak, ama bak hızlı yolumu bayağı bir geliştirdim. Yani video çekmediğim zaman da bayağı bir geliştim ya. Bayağı bir hızlı yol yapabiliyorum. Hızlı yol işte çapraz yol falan filan. Bunları bir de ayrıca makrolu makrosuz yapabiliyorum. Hani çaprazı da makrosuz yapabiliyorum. Hem de göstereyim size istiyorsanız. Ya şöyle bir dakika, düşmemek için şurada yapacağım. Bak görüyorsunuz. Bak yapabiliyorum, yapabiliyorum. Tütütü maşallah. Nazar değmesin inşallah. Tamam. Şimdi buradan ben hızlıca bir hızlı kazmayı da açacağım. Tamam mı? Mister gibi. Kılıcımı da bir çekiyorum. Bloğumu da alıyorum. Ve mora gidiyorum. Mor kırılmamış. Bak yine sarı, bak yine sarı şey kaldı. Bu sarıda bir şey var aga. Geçenki maçta da galiba bu vardı. Bilmiyorum ama bu sarı hep böyle bug'da kalıyor ya. İki maçtır bug'da kalıyor bu çocuk. Şöyle hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam. Adam yok zaten. Şöyle hop hop hop.
<clears throat> Bak bu çocuk ortaya gitmiş. Ben bunu bir öldüreyim. Bu bir base'e giderse çok sıkıntı yaratabilir. Bedi kırılsa bile. O yüzden onu bir yakalamamız ve kesmemiz lazım. Hem de bir elmas set bile çekebiliriz öldürürsek. Haydi bakalım. Bak adam base'e gidiyor. Kardeşim gitsen bile ben seni yakalarım. Ben seni her türlü keseyim, sen o yolu çekemezsin. Aa çekiyor. Dur. Dur, senin çekmene izin veremem. Ya kardeşim neden arşa çıkıyorsun? Ah. Tamam arşa çıktın. Bloğu mu kalmadı? Ah. Al işte, dur çocuk kaçacak. Lan dur lan. Gel gel. Oğlum ya <laughs> abi ben nasıl bir şeyim ya? Ben nasıl bir noob'um? Ah, oğlum onu ben nasıl vuramadım çocuğu ya? Oğlum çok güzel durdum, vuramadım çocuğa. Al işte ya, çocuk orada şimdi elmas set falan çekecek. Al işte adam da geldi. Oh mis. Dur. Ya abi bu lagına tüküreyim seni ben, lagına tüküreyim. Lagına tüküreyim ya. La ilahe illallah. Oğlum çocuk neden TNT atıyorsun? Mal mısın? <laughs> Ya benim taktiğimi bana karşı yapıyor ya. Gel. Ah gel. Kaçma kaçma kaçma. Ya hay senin ben suyuna da tüküreyim. Tövbe tövbe. Tamam ben de salaktım. Aa dur. Oy taktik kes. Hadi bakayım. Hadi bakayım bak böyle böyle adam ederler. Hadi bakayım. Az önce biz bir dakika orada kimi biz ölmüştük? Sarı takımı kırdı. Moru kırdık. DeadGale öldürdük. Kırıldık. Bir daha yok. Orada bizi kim öldürmüş ortaya giden? Şey miydi? Mordu mordu. Heh, mordu. Karıştırdım mordu. Şimdi bir dakika. Benim iki tane elmasım vardı ama nereye gitti? Ha doğru, biz hızlı kazma iş yaptık. O yüzden açamıyoruz. Neyse bu burada bir kalsın. Biz şeyimizi yükseltirsek bayağı güzel olacak. Şimdi ben şöyle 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 bu alev topu almayınca bayağı bir blok aldım. Blok bayağı bir ihtiyacımız olacak. Aha adam geliyor, tamam. Çok güzel çok güzel. Gel benimle bak, gel benimle blok fight'ına. Kardeşim bak bloğun yok. Al işte, aha kırmızı da geliyor. Ah. Tamam.
Sen iki tarafta sıkıştın. Al işte salak. Tamam bak ben bu çocukla kaldım. Dur ben de bir elma yiyeyim. Vurma vurma vurma. Ama ben ya ölmezsen ne olacak? Ya ölmezsen de üzülürsün. Ne yaptın şimdi? Ah gel. Bak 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 laga bak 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 laga bak bak. Adamın laga bak. Bir de merak ettim ben şimdi bu sarıyı kırmızıyı öldürürsem yenecek miyim yoksa sarı bukta kaldığı için yenilecek miyim? Bak merak ettim onu. Lan dur ha. Lan oğlum dur dur <laughs> makro açık kaldı dur. Oğlum ne oluyor? Dur. Şöyle hızlı bir şekilde hop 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 tamam çok güzel. Gel kardeşim gel buraya. Oo alo. Onu da atabil ananı. Hay senin ben. Diyecektim onu da atabilsene kolsuz diyecektim ama bir tane daha mı alev topum var? Ne attı bana? Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Aa geliyor adam. Dur şöyle. Abi çocuk ne içti? Hız zıplama iksiri mi içti? Ya abi ne oluyor? Ne oluyor? Ya <laughs> ya keşke de çekmeseydim videoyu ya. Bayağı sinirlendim. Bak böyle istek gelmiyor işte bunun yüzünden bayağı kanser çocuklar geliyor ya. Çocuk ne ara içti? Orada bir balçık topu gördüm ben. Adam sonra bir fırlıyor, bir fırlıyor, bir fırlıyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Dediğim gibi sorularınızı yazmayı unutmayın. İstediğiniz ben yaptığım hashtag ile de challenge'ınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.